Herkese merhabalar. Hacerin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerim? İyi olmanızı Allah'tan isterim. Bizleri sorarsanız e, biz de bugün biraz e, videom geç kaldı. Niye geç kaldı? Sabahleyin kalktım. Bir stillerimi suladım değerli takipçilerim. Stillerimi suladıktan sonra eşim geldi. Bir kahvaltı yaptık. Bulaşığımı yıkadım. Bugün bir Şahin'le rehabilitasyona gittik. Şahin rehabilitasyona gidiyor biliyorsunuz. Bayağıdır gitmiyordum. Değerli takipçilerim. Şöyle. Öğretmeni bir annen gelsin bayağıdır gelmiyor demiş. Bir rehabilitasyona gittim Şahin'le birlikte. Gel, gitmeden önce bir mercimek çorbası yapmıştım. Biraz dolmam vardı. Onu yemiştik. Geldik. Yeni geldik. Biraz uzun sürdü orada. Öğretmeniyle konuştum. Şahin ne oluyor orada? Şey etme oğlum. Biraz öğretmeniyle konuştum. Sohbet ettik. Çay içtim. Sağ olsun ikramda bulundular. Ondan sonra eve geldik şimdi. Bir video yapayım dedim ama biraz videom geç kaldı. Kusura bakmayın yani değerli takipçilerim. Ne oldu oğlum?
Yok.
Ne?
Yok.
Niye gülüşüyorsunuz? Hey! Ne oldu?
Yok.
Acıktık dediler değerli takipçilerim. Mercimek çorbam var. Bir de yanına ne kız o? Bir de yanına e, makarna pişireceğim. Salçalı makarna çocuklar istedi. Bugünlük butik günümüz böyle değerli takipçilerim. Eylül'üm de yanımda. Ne yaptın kızım?
İyi.
Ben gidince ağladın mı? Çok ağladın mı? Ama sen orada duraman ki kızım. Ora şey sıcak. Aşırı bir sıcaklık var. Baskın bir sıcaklık var değerli takipçilerim. Dışarıda duramam. Çıktığın zaman duramam. Serinlik arıyor. Yani de, devamlı bir serinlik arıyor. Şey yapıyor yani. Pervane var orada. Şey var ama baskın, adeta bir baskın sıcaklık var. Bu da Allah'tan değerli takipçiler. Soğuğun bir çar, e, sıcağın bir çaresini arıyor ama soğuğun çaresini bulamıyor. Her şeyin bir şeyi var yani değerli takipçiler.
Ne oluyor oğlum? Geçin şöyle bakayım bir. Aranızda oğlum sürtüşmeyin. Geç şuraya. Şahin'le Talha biraz aralarında gülüyorlar. Şakalaşıyorlar değerli takipçiler. Aşırı çok sıcak var yani. Baskın bir sıcak var. Ayrıyeten bir sıcak var bugün de. Biraz Poyraz esiyor ama sıcak. Neyse mutfağımda görüşürüz. Mutfağıma hoş geldiniz. Makarna suyumu koydum. Kettle'ımda ısıttım değerli takipçiler. Tüpüme de koydum. Makarnamı pişireyim. Sizler ne yaptınız? İyi misiniz? Ne işlerle meşgulsünüz? Ne iş yapıyorsunuz? Önce bir elimi yıkayayım. Musluğumuz kaç gündür bozuldu değerli takipçilerim de. Eşim yaptı. Yeni musluk taktı. Mutfakta şey banyodan getiriyordum. Dışarıda musluğumuz yok hayatta yani. Banyoda bir de mutfakta var. Kaç gündür bozuldu. Yani kaç gündür demeyeyim de. Bir iki gündür eşim sabah musluğumuzu da taktı. Ellerimi bir yıkayayım kısacası. Sabah bir su anahtarı getirmiş. Yaptı da. Çok mu attık ki? Çok da değil. Fazla tuzsuz daha tuzsuz. Salçam da şey zaten. Değerli takipçiler. Fazla tuzlu değil. Biraz fazla oldu ya suyu, makarnanın suyuna. Allah razı olsun o güzel ablalarımdan güzel güzel yorum yazmış. Allah razı olsun. Ne diyeyim şöyle, bana destek olandan, beni anlayandan, anlayışlı ablalarımdan Allah razı olsun. O güzel yorumlarınızdan yani.
Çorbam da var. Mercimek çorbası, dolma şey yapmıştım. O bitti. Musluğumuz bir de eskiydi. Şöyle eşim musluğu taktı. Yeni musluk taktı. Hem de yeni oldu yani. Musluk aldıydı da anahtar yoktu. Sağ olsun bir abimiz vermiş, taktı da. Olmuyor yani. Da banyodan getireceğim, burada yıkayacağım. Durularken çeşme açıyor mesela. Çeşmenin altında iyice duruluyor. Olmuyor ileride. Şahin'imle konuştum. Yani öğretmenleriyle. Allah razı olsun kendi emekleriyle. Şahin'imin içinden gelenden çok yani memnunum. Uslu bir çocuk, efendi, terbiyeli, derslerine çok önem veriyor dedi. O da beni çok mutlu etti yani. Çok mazlum bir çocuğum var dedi, oğlum var dedi yani. Biraz sohbet ettik hocalarıyla. Çok da memnun. Okulu da dedi, seviyor dedi. Allah razı olsun, yemek veriyorlar mesela, onlar da ilgileniyor. Ben buradan, onlar okulda mesela. Bir de çocuğumun içinden gelen bir şey değerli takipçileri. Zorla kimseye bir şey yaptıramam. Gelmese yapmaz. Sohbet ettik. Kendi kardeşim gibi, kendi ablam gibi hiç yabancı değil. Kaç yıldır mesela, kaç senedir okutuyorlar mesela, biliyorlar, tanıyorlar. Beni de tanıyorlar. yedi yıldır zaten oraya gidiyor Şahin. Allah razı olsun dedim ben de. Bir var mı bir şikayet diyorum. Gülüyorlar. Bir Şahin'de bir şikayetimiz yok. Memnuniyetimiz var dedi.
Tavamı da şöyle hazırlayayım da. Neyse birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben sinimi hazırladım. Kaselerimi de hazırladım. Çorba kaselerimi. Makarnamı da salçalı makarna pişirdim değerli takipçilerim. Çocukların isteği üzerine yoğurdum da yoktu ama yani salçalı makarna istediler, pişir dediler. Ben bir salçalı makarna yapayım dedim. E, çok mu? Sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Babasının telefonuyla oynuyor o da. Şöyle görmüş olduğunuz gibi değerli takipçilerim, çorba. Çorbam vardı sabah okula, yani rehabilitasyona gitmeden önce bir pişirdim. Bismillah. Koyayım da çocuklar içsinler. Benim evde zaten çocukların isteği üzerine oluyor her şey. Onların için her şey yani. Şunu pişir desinler pişiririm. Şunu yap desinler yaparım. Öl desinler ölürüm yani. Ben çocuklarıma çok düşkün bir insanım. Değerli takipçiler. Çocuklarım bir yana, dünya bir yana. Herkesin çocuğu öyledir ama ben kendimce böyleyim yani. Dolabımızda şey de vardı, limon. Limon da şey yapayım da döksünler, içsinler. Şöyle görmüş olduğunuz gibi buyurun gelin değerli takipçilerim. Yiyelim. Sohbet edelim. Misafirim olun. Şöyle ağzını da kapayım. Tüpümü de abo.
Eşim boya alacak, evi boyayacak ama giremiyor, alsın da çocuk şey çocuklarım derim bak. Halılarımı yıkayayım, bir evimi güzelce bir temizleyeyim, temizliğimi yapayım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir de limonu koyayım. Limonumu da koydum sinime. Soframı da sereyim. Çocuklarımı da çağırayım değerli takipçilerim. Bir de dışarıyı göstereyim değerli takipçilerim sizi size. Şöyle. Talha kızıyor. Anne beni çekme diyor. Şu anda e, bir tane köpeğimiz var. Adı da Kara Kız. Siyah beyaz bir köpeği var. Ona evcik yapıyor. Anne beni çekme dedi. Onu çekmiyorum. Şöyle dışarıyı göstereyim sizlere. Şöyle. Daha da sıcak. Şahin. <laughs> Neyse görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ben e, kanepeme oturdum, biliyorsunuz ben yere oturamıyorum. Şöyle çocuklar da oturdu. Eşim de birazdan gelecek, çağırdım. Yiyin oğlum yiyin, başlan enzimesmele çekin. Elini direkt verme Şahin. Yiyin. Ekmek istemediler. Kaşıklayalım dediler. Çorbanın birini önüne çek. Çek oğlum. Heh. Dökme. Sağ elinizle yiyin. Yiyin. Ne oldu Eylül? Bismillah. Bu sefer biraz çok attım sandım ama tuzu tuzlu değil. Salçamın tuzu kıt. Tam karar olmuş. Tek tek tabağa koymadım. Borcama koydum. Dökmek istersen çorbana şeyini dök. Fazla bükülme. Şahin dik ye oğlum. Kambur alışın. Heh. Beri gelecek.
Limonu verelim Talha. Azıcık şey yapayım. Buyurun gelin hep beraber soframıza oturalım, yiyelim değerli takipçilerim. Buyurun gelin. Aksaray altmış sekiz Demirci kasabasına buyurun, çıkın çıkın gelin. Misafir o. Ağzını kapat kızım. Peçeten var. Neyse biz değerli takipçilerim, çocuklar biraz utanıyor. Yemeğimizi yedikten sonra görüşürüz. Evet değerli takipçilerim, biz yemeğimizi yedik. Bulaşığımı yıkadım. Dışarıdayım ben. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir dolaşalım diye Şahin'le gel yürüyüş yapalım diye dışarı çıktık. Havada yağacak mı? Şöyle görmüş olduğunuz gibi cadı. Çöpün yanına ne? Ay. Şöyle bir yemek sonrası yürüyüş yapalım da. Elin üstünü başını düzenle kızım. Makineye atınca o takımın bozuldu. Şuralarda çocuklar yakmış. Ne yapıyorsun Talha? Do- dokunma. Eve mi götürüyorsun? Kedi, köpek, hayvan, tavuk, kuş. Ne ararsan Talha seviyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ne yapıyorsun Şahin? Mahallemizde de kimse yok. Üf. Ne kokuyor lan? Üf. Bir şey kokuyor, git.
Bilmiyorum ki.
He? Ne? Sabunlu sabun değil, başka bir şey.
Ya kokamıyorum ki.
Sen mi? Niye?
Temiz kokuyor.
He? <laughs> Getir bağla, oynayıp durma. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar. Hacer'in hayatında kalın. Abonelikler ücretsizdir. Abone olursanız çok çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şahin. <laughs> Yoruldu bugün Şahin. Değil mi oğlum? Sıcak bir de. Talha.